Survivor iki bin yirmi Kırmızı Takım on yedinci hafta performans sıralaması belli oldu. T V sekiz ekranlarında büyük heyecanın devam ettiği Survivor'da kırmızı takımında en iyi ve en düşük performansı gösteren isimlerin bu haftaki puanları açıklandı. İşte, Survivor iki bin yirmi Kırmızı Takım on yedinci hafta performans sıralaması. Barış Murat Yağcı yirmi beş oynadığı oyun yedi galibiyet on sekiz mağlubiyet yüzde otuz beş başarı. Berkan Karabulut otuz iki oynadığı oyun yirmi bir galibiyet on bir mağlubiyet yüzde altmış altı başarı. Elif Yıldırım Gören otuz iki oynadığı oyun on dokuz galibiyet on üç mağlubiyet yüzde elli dokuz başarı. Sercan Yıldırım, otuz sekiz oynadığı oyun yirmi beş galibiyet on üç mağlubiyet yüzde altmış altı başarı. Survivor iki bin yirmi Mavi Takım on yedinci hafta performans sıralaması belli oldu. T V sekiz ekranlarında büyük heyecanın devam ettiği Survivor'da Mavi Takım'da en iyi ve en düşük performansı gösteren isimlerin on yedinci haftada topladığı puanlar açıklandı. İşte, Survivor iki bin yirmi Mavi Takım on yedinci hafta performans sıralaması. Nisa Bölükbaşı, yirmi yedi oynadığı oyun dokuz galibiyet on sekiz mağlubiyet yüzde otuz üç başarı. Yasin Obuz, yirmi altı oynadığı oyun on bir galibiyet on beş mağlubiyet yüzde kırk iki başarı. Evrim Keklik, yirmi altı oynadığı oyun on iki galibiyet on dört mağlubiyet yüzde kırk altı başarı. Sadık Ardahan Uzkanbaş, yirmi yedi oynadığı oyun on dört galibiyet on üç mağlubiyet yüzde elli iki başarı. Cemalcan Canseven, otuz dört oynadığı oyun yirmi galibiyet on dört mağlubiyet yüzde elli dokuz başarı.